Üniversitesi.
İstanbul Medipol Üniversitesi Kavacık Güney Kampüs'teyiz. Geleceğe doğru doğru adımla diyen reklam filmimize yayınımıza başladık. Tanıtım günlerimiz 20 Ağustos Cuma'ya kadar devam ediyor. Bu yayınımızda okul öncesi öğretmenliği bölümümüzü ağırlıyoruz. Bölüm başkanımız Doktor Öğretim Üyesi Mefharet Veziroğlu Çelik hocamla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız? Tanıtım günleri eğitim fakültesi için nasıl geçiyor?
İyiyim.
Masalar hemen bize komşu.
Evet, gayet yoğun geçiyor her zaman olduğu gibi. Tabii pandeminin getirdiği o hani uzun kuyruklar bu süreçte oluşmuyor ama öğrencilerimizin, yani adaylarımızın o heyecanını paylaşmak bizim için çok keyifli.
Çok güzel. Şimdi eğitim fakültemizin bölümlerini hızlıca sayayım, ondan sonra sohbetimize başlayalım. İlköğretim Matematik Öğretmenliği, Türkçe programda eğitim veriyor, İngilizce Öğretmenliği, İngilizce programda eğitim veriyor, Özel Eğitim Öğretmenliği, Türkçe programda eğitim veriyor, Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık hem Türkçe hem İngilizce programda eğitim veriyor ve sizle konuşacağımız okul öncesi öğretmenliği Türkçe programda eğitim veriyor. Bölüme dair temel bilgilerle başlayalım. Müfredatınız hakkında neler söylerseniz, 1'de, 2'de, 3'te, 4'te öğrenciler neler görüyorlar?
Hı hı. Okul öncesi eğitimi dünya genelindeki karşılığı şu: 0-8 yaş döneminin, yani bireyin 0-8 yaş döneminde aldığı eğitimin karşılığı oluyor. Türkiye'de de 0-6 yaş döneminde biz okul öncesi eğitim olarak adlandırıyoruz. Bu sene 50 öğrenci alacağız. 8 öğrencimiz tam burslu olacak. Diğerleri %50 burslu olarak devam edecekler. Müfredat YÖK tarafından yapılandırılıyor. Bütün eğitim fakültelerinde böyle ama tabii işleyişte, uygulamada çeşitli farklılıklar oluyor. Özellikle de seçmeli derslerde çok büyük farklılıklar olabiliyor üniversiteler arasında. Birinci sınıfta temel dersler, giriş dersleri, gelişim dersleri. İkinci sınıfta yoğunluklu olarak meslek bilgisi artık alan eğitim derslerini görüyoruz. İkinci sınıf, ikinci dönemden itibaren sahaya çıkıyor adaylarımız, öğrencilerimiz. Artık üçüncü sınıfta daha hani öğrendiklerini harmanlayıp artık biraz daha uzmanlığa doğru kendilerine özgün yöntem, teknik ve etkinlikleri tasarlar, hatta projeleri tasarlar hale geliyorlar. Son sınıfta da öğretmenlik uygulamamız var bir sene boyunca teorik derslerin yanında.
Sahaya çıkıyor dediniz ikinci sınıfta, yani stajlar hemen ikinci sınıfta başlıyor öyle mi?
Uygulamaya gönderiyoruz, evet. Evet, evet.
Çok güzel, çok kıymetli. Şimdi Medipol'de okul öncesi öğretmenlik okumak isteyen öğrenciyi neler bekliyor? Bu eğitimi İstanbul'da ve Medipol'de almanın avantajlarını konuşalım. Sanırım İstanbul özellikle iş hayatının da çok yoğun olması sebebiyle, kadın iş gücü oranının da en yüksek olduğu kent olması sebebiyle kreşlerin, okul öncesi eğitim veren kurumların çok fazla olduğu, dolayısıyla öğrencilerin de staj uygulamalarını çok rahatlıkla yapabileceği bir şehir değil mi?
Evet. Evet. Hı hı. Evet, kesinlikle.
Ne dersiniz?
Kesinlikle biz staj olanakları konusunda zaten hiçbir zorluk yaşamıyoruz. Hatta okullar bizi arıyor, bize staj gönderin diye ve işbirliği halinde olduğumuz çeşitli kurumlar var. O konuya birazdan değinelim, İstanbul kısmı. Önce Medipol'ü konuşalım isterseniz. Şimdi biz burada kurulduğumuz günden bu yana temel önceliğimiz, asıl önceliğimiz nitelikli öğretmen yetiştirmek. Bunu çok önemsiyoruz, bunun için buradayız. Çünkü ülkemizin ihtiyacı da tam olarak bu zaten.
Dolayısıyla nitelikli öğretmen nasıl yetişir? Bunu düşünerek bütün müfredatımız, çalışmalarımız tasarlanıyor. Türkiye'de ve dünyada öğretmen yetiştirmede öne çıkan yaklaşımlar, son uygulamalar, trendler neyse o uygulamaları burada bölümümüzde de görüyor olacak adaylarımız geldiklerinde. Ayrıca şöyle bir durum da var. Araştırmacı öğretmen yaklaşımını benimsiyoruz. Tabii bu yaklaşım önemli bir yaklaşım. Araştırma becerilerini ön plana çıkaran bir yaklaşım. Bu becerilerle öğretmenlerimiz mesleğe başladıklarında daha başarılı oluyorlar. Bu tabii işin çocuğa bakan yüzü. Kendileri anlamında, yani öğretmenin kendisi için düşünecek olursak, yani burada 4 sene eğitim alacaklar ama belki 30 sene bu mesleği yapacaklar.
Evet.
30 sene burada öğrendikleriyle geçirilemez, bitirilemez.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden kendi öğrenmelerini yapılandırmaları ve hayat boyu öğrenme anlayışını benimseyebilmeleri için bu yaklaşımı ön plana çıkardık. Bir de tabii çok değişen ve dönüşen bir yapı var dünyada, biliyorsunuz. Pandemi gerçeği artık önümüze çıktı. 2 sene önce biz çocukları bile, hani küçük çocukları ekrandan uzak tutmaya çalışırken bu sene artık onları da eğitimden mahrum kalmamaları adına ekranlara adapte etmek durumunda kaldık.
Evet.
Dolayısıyla öğretmen adayları burada hani bilgi, saf bilgi aktarımından ziyade beceri eğitimiyle yoğunlaştırılmış, harmanlanmış bir programda okumalılar ki zorluklara karşı veya değişen şartlara karşı kendilerini adapte edebilsinler ve özgün yöntemler ortaya koyabilsinler. Bunu önemsiyoruz. İstanbul açısından konuşacak olursak çok fazla eğitim kurumu var ve çok çeşitli eğitim kurumu var. Yani hem hani alternatif eğitim yaklaşımlarını ön plana çıkaran kurumlar var, çeşitli yaş gruplarına hitap eden veya bilim merkezleri var. Buralarda kendilerini geliştirme, mesleki anlamda daha donanımlı hale gelebilme imkanı.
Şimdi kreş çağı artık 2 yaşlara kadar inmiş durumda değil mi hocam?
Evet, evet.
Şimdi tabii İstanbul'da bu eğitimi almak çok önemli. Medipol'de almak çok önemli ama meslekte hep bir adım öne geçmek için bir taraftan da kendimizi farklı alanlarda yetiştirmemiz gerekiyor.
Tabii.
Birazdan mezuniyet sonrası iş olanaklarını konuşacağız. Tabii okul öncesi öğretmenliği okuyanlar genellikle boş kalmıyor. Çok kıymetli bir alan. Hele ki İstanbul'da.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama ondan önce şimdi yatay geçiş, yan dal, çift anadal, Erasmus eğitim programı ve lisansüstü eğitimler gibi eğitim hayatını zenginleştiren unsurlar var. Şunu merak ediyorum, okul öncesi öğretmenliği okuyan Medipol öğrencileri hangi alanlarda çift anadal yapıyorlar, kendilerini hangi alanlarda geliştiriyorlar hocam?
Şimdi yatay geçiş konusunda bize çok fazla başvuru var. Öncelikle bunu söylemem lazım. Çok popüleriz. Bu güzel bir şey. Yani tercih ediliyor olmak çok güzel. Yani bizim belki 50 kişilik ÖSYM kontenjanı var ama en az onun yarısı kadar başvuru geliyor bize.
Başka bölümlerden gelip okul öncesi okumak isteyenler.
Başka bölümlerden, başka üniversitelerden, onu da söylemem lazım. Çok çok yoğun, yani 80-90'lara çıkıyor aslında bizim mevcudumuz, öyle söyleyebilirim.
Yatay geçiş olanakları var. Çift anadal olanakları kesinlikle çok hani teşvik ediliyor bu program fakültemizde. Fakültenin diğer bütün bölümleriyle çift anadal yapabilirler. Farklı bölümlerde çift anadal yapan arkadaşlarımız var. Farklı bölümlerden bize gelen arkadaşlarımız da var.
Merak ediyorum nasıl bir sinerji oluşuyor? Hangi alanlarda yapıyorlar?
Özel eğitim, rehberlik, psikolojik danışmanlık, psikoloji de var.
Özel eğitim öğretmenliğinde yapıyorlar. PDR'de, psikolojide.
Sosyal hizmet, odyoloji, aklıma gelen şu an okuyan öğrencilerimizi düşünüyorum.
Şimdi aslında her biriyle yapılan bir birliktelik başka bir kariyer yolculuğunun da kapısını aralıyor hocam.
Yani çok Evet.
Çok çok kıymetli.
Buna bir örnek vereyim. Mesela bir öğrencimiz, bizde çok da başarılı bir öğrencimiz, geçen seneki mezunlarımızdan bir öğrencimiz de psikolojide çift anadal yaptı ve bu sene yüksek lisans için İngiltere'ye başvurdu. Orada bir okuldan kabul aldı. Lisansüstü eğitimini oradan devam edecek. Yani aslında başarılı olan aday için kapılar, fırsatlar sonuna kadar açık.
Çok güzel.
Erasmus'la ilgili de konuşalım. Erasmus anlaşmalarımız da var. Bu sene iki öğrencimizi Polonya'ya uğurlayacağız. Bir sene orada eğitim görecekler.
Çok güzel. Şimdi mezuniyet sonrası iş imkanlarını soracaktım. Tam tabii hem kamuda hem özel sektörde. Özellikle dedik ya İstanbul'da kadın iş gücü oranı da yüksek olmasından kaynaklı ve kreş yaşının artık giderek 2 yaşlara kadar inmesinden kaynaklı bir kere iş imkanları fazlaca. Ama siz şimdi öyle bir çift anadal programlarından bahsettiniz ki perspektifi daha da genişletelim.
Evet.
Yani sadece anladığım kadarıyla özel eğitim öğretmenliği okuyanlar sadece öğretmen olmuyorlar. Bambaşka kariyer kapılarını da arıyorlar kendilerine ÇİOP sayesinde.
Okul öncesi. Evet, yani şimdi tabii ki önceliğimiz, yani biz burada öğretmen yetiştiriyoruz. Bunu bütün öğrencilerime de söylerim. Buradan hangi alanda kariyer yaparlarsa yapsınlar, işi mutfağı öğretmenlik ve öğretmen olacaklar. Biz de o yollardan geçtik. Ben de öğretmenlik yaptım. Şimdi öğretmen oluyorlar, devlet kurumlarında, özel kurumlarında idareci oluyorlar, kendi kurumlarını açıyorlar veya belirli bir deneyim kazandıktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı'nın çeşitli birimlerinde çalışabilirler. Özel eğitim sektöründe çok fazla talep ediliyor bizim öğrencilerimiz okul öncesi eğitimcisi olarak. Çünkü özel gereksinimli çocuk veya küçük yaş çocuk, yani herhangi bir becerinin en, en, en temel adımlarını okul öncesi öğretmeni biliyor ve oradaki öğretim tekniklerine okul öncesi öğretmeni hakim. Çok fazla mezunumuz özel eğitimde, rehabilitasyon merkezlerinde çalışıyor ama şunu da söyleyelim, bu işin eğitimle ilgili kısmı. Çocuk yayıncılığı, çocuk programcılığı, çocuklar için içerik geliştirme, çocuk kitabı hazırlama, eğitsel materyal tasarımı, bütün bunlar bizim 4 sene boyunca arkadaşlarımızı burada kazandırdığımız deneyimler.
Çocuk oyun yazarlığı belki.
Evet, çocuk oyun yazarlığı. Hatta bir örnek vereyim, somutlaştırayım. Geçen sene 3. sınıf öğrencimiz çocuk edebiyatı dersi kapsamında tasarlamış olduğu kitapla bir ödül kazandı ve o şimdi yayınlanacak ve çocuklarla buluştu.
Çok güzel. Çok güzel.
Yani çocuk yazarlık konusunda mezun olmadan adımlarını o dünyaya atmış oldu. Bu alanlarda da geliştirebilirler kendilerini. Akademik kariyer yapmalarını çok teşvik ediyoruz.
Çünkü birçok üniversitede, yani devlet, özel, okul öncesi öğretmenliği bölümleri çok popüler ve çok açılıyor. Hani gün geçtikçe de açılıyor. Bu demek şu demek oluyor, akademisyen ihtiyacı da çok olacak, devam edecek. O yüzden akademik kariyer konusunda onları destekliyoruz.
Hocam son olarak şunu sormak istiyorum. Tabii öğretmenlik zaten sabır ve özveri gerektiren bir meslek. Bir de işin içine çocukların öğretmenliği girince çocuk öncesi öğretmenliği okumak isteyen aday öğrencilere ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Evet.
Nasıl adaylar bu alanı düşünmeliler, bu alanı yazmalılar?
Evet, sabır şöyle, her meslekte, siz de mesleğinizde sabır gösteriyorsunuz.
Evet.
Yani iyi yapmak istiyorsanız işinizi sabırlı olacağız zaten.
Hı hı.
Bu olan bir şey. Bunun ötesinde bir takım özellikler gerektiriyor okul öncesi öğretmen. Çünkü insan yaşantısında hani baktığınız zaman erken çocukluk döneminde yapılan yatırımın getirisi çok daha fazla diğerlerine göre. Yani o dönemi ıskalayamayız. Dolayısıyla çok üstün nitelikte olmaları gerekiyor aslında. Yani öylesine yapamazlar bu mesleği veya öylesine bir eğitimden geçemezler.
Evet.
O yüzden hani buraya geldiklerinde çok yoğun bir müfredattan, bir eğitim programından geçeceklerini bilsinler. Yapacakları işin çok hassas sonuçları olduğunu ve hani bireyin yaşantısına, toplum yaşantısına çok kalıcı etkileri olacağını bilerek o bilinçle buraya gelsinler.
Hı hı. Evet.
Hani kişisel özellikler olarak saymam gerekirse enerjik, dinamik, böyle hayat enerjisi yüksek, hani kıpır kıpır deriz, yerinde duramayan, böyle aktif olmaktan hoşlanan ve aynı zamanda çok yönlü. Yani bilimsel araştırmalara ilgi duyduğu kadar sanattan da anlamalı, belki sporun içinde de yer almalı. Çok yönlü, hani uzmanlığının yanında çok yönlü olan arkadaşlarımız bu alanda başarılı oluyorlar.
Bir de galiba her şeyin başı çocuğu sevmeleri gerekiyor.
Tabii, tabii ki o zaten olan bir şey.
Çocukları sevmeleri gerekiyor.
Bu özellikteki adaylarımızı aramızda bekliyoruz. Hepsine başarılar diliyorum.
Mefaret Hocam çok teşekkür ederim verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli adaylar, kıymetli veliler, İstanbul Medipol Üniversitesi Eğitim Fakültemizin kıymetli bölümlerinden Okul Öncesi Öğretmenliği bölümünün başkanı, Doktor Öğretim Üyesi Mefharet Veziroğlu Çelik hocamızla okul öncesini konuştuk. Bir başka yayında görüşmek ümidiyle.